Merhaba.
Merhaba. Kitap alın mı iade mi?
Ha yok, ben kütüphane kartı çıkaracaktım. Ay yok, ara ara bulamadım burayı. Çatladım vallahi. Ay kimse de göstermiyor.
Baksana, kütüphane kartı çıkartacakmış.
Okul değil Luna Park sanki. Ha şuraya bir tabela assanız ne olur ya. Yalnız ben akşama kadar bekleyemem. Biraz acele etseniz diyorum.
%50 Bursa.
Ne oldu? Beğenemedin mi yoksa yakıştıramadın mı?
Haftada bir altın günü yapıyoruz arka kantinde. Gelsene sen de.
Hanımlar hayırdır, fazla özgüvenli gördüm sizi.
O ne demek şimdi?
Uğraşmayın hanımefendiyle. Burada bütün gün ense yapıp bir de milleti mi beğenmiyorsunuz? Hayır, sizi kim beğensin? Hadi çabuk, işimiz var gücümüz var.
Hanımefendi çok sevilen bir sima galiba.
Hayırdır?
Araya görüşmek için birileri sokuluyor falan.
Öyle. Bizim için kıymetli biridir. Benim de en kıymetlimdir. Lan siz bir şey mi yaptınız bu kıza?
Saçma sapan konuşma be. Ne yapacağız biz? Zaten kendisi deli.
Canını yakmadılar değil mi?
Delirecek gibi oluyorum. Çıkar beni buradan.
Sıpa gözüm. Öyle bir şey yaptın ki benim gücüm, kudretim yetmiyor. Ama merak etme. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Seni buradan kurtaracağız. Başka yolu yok. Hadi gel.
Abim geldi.
Poyraz.
Konuştuk biraz.
Konuştunuz. Ne konuştunuz?
Görevdeymiş.
Gizli görev herhalde.
Sen inanmıyor musun bana?
Laf. Sıpa gözüm. Ya kurban olduğum mümkün mü? Senin şu ağzından çıkan bir şeye benim inanmamam mümkün mü acaba? Ben şeye şaşırdım ya, ağzımdan aldın lafı. Ben de gördüm Poyraz'ı. Ben de gördüm böyle sarıldı, konuştuk. Hasret giderdik, yıllardır görüşmüyoruz. İlaçlarını alıyor musun sen?
Yalnızlık çok kötü. Hiç ilaçlar iyi gelmiyor. Seni özlüyorum ben. Bu bıyıklar, kaşları özlüyorum.
Meltem, aslına bakarsan hücre o kadar da kötü bir yer değil. İnsan hayal gücünü geliştiriyor.
Ama insan bir ses arıyor. Ben sessizlikte delirecek gibi oluyorum.
Şimdi bak bir saniye. Şu artık şu delirme kelimesini kullanmayalım rica edeceğim ya. Yani doğru söylüyorsun, sıkıcı olabiliyor ama delirmek yok, sıkılmak onu. Şimdi bak sana bir sevgilinin bir sevgiliye yapacağı en büyük kıyak yapacağım. Böyle çok sıkıldığın zaman patlat bir türkü.
Ben. Türkü.
He, yani böyle bir türkü patlattığın vakit ne gam kalır, ne sıkıntı kalır, ne sessizlik kalır.
Bilmem ki ben türkü.
Laf. Meltem, herkes en azından bir türkü biliyordur. Mesela şimdi örnek vermek gerekirse... <clears throat> yani ilk aklıma gelenlerden bir kuple olur. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda seni ağlarlar.
Bu dağlarda seni ağlarlar. Anandan babandan ayrı koyarlar.
Yardanı unuttun lan! Baştan başla.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar.
Daha bağırarak söyle lan. Hadi baştan başla.
Alo. Daldın gitti.
Ha, öyle eskiyi hatırladım. Bana bu türküyü çok okuturlardı içeride biliyor musun? Böyle sesimle biraz yanık olduğu için. Severlerdi dinlemeyi. Sağ olsunlar.
Hadi kızım hadi. Hücrene. Hadi. İyi ki geldin.
Yine geleceğim. Hep geleceğim. İlaçlarını da getireceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.